Doğal sayıların okunması ve yazılması testimizin üçüncüsünü çözüyoruz. Birinci soruya bakalım. Bu doğal sayının okunuşu sorulmuş. Bakın önce ne yapmamız lazım? Bölüklerini ayırmamız lazım. Zaten bölükleri ayrılarak yazılmış. Sağdan başlayarak üçerli ayırıyorduk. En büyük bölük üç rakamdan daha az olabiliyordu. Ne yapıyorduk? Şimdi en büyük bölükten başlayarak okuyoruz. otuz beş milyon yedi yüz yirmi sekiz bin yirmi beş. otuz beş dedik. Bölüğün adını söylüyoruz. otuz beş milyon. yedi yüz yirmi sekiz bölüğün adını söylüyoruz. bin yirmi beş. Birler bölüğünün adı söylenmiyordu. O zaman ne oldu? otuz beş milyon yedi yüz yirmi sekiz bin yirmi beş. Yani cevabımız C şıkkı. Okunuşu verilen doğal sayılardan hangisinin binler bölüğündeki rakamların tamamı sıfırdır demiş. Hemen bu sayıları biz yazalım kendimiz. on iki milyon yedi bin demiş. on iki milyon yedi bin. Bakın binler bölüğünde yedi olacak ama ne olur? sıfır sıfır yedi şeklinde yazılır. Birler bölüğüne dair bir şey olmadığı için birler bölüğü üç tane sıfırdan oluşacak. on iki milyon sekiz yüz bin dört demiş. on iki milyon sekiz yüz bin diyor. O zaman binler bölüğünde sekiz yüz bin olacak. dört demiş. dördü yazarken yine e, bölüğü üç rakama tamamlamak için sıfır sıfır dört yazdık. iki yüz milyon on üç bin yüz elli altı demiş. iki yüz milyon on üç bin diyor. on üç iki basamaklı. sıfır on üç yazarak bölüğü üçe tamamlıyoruz. on üç bin yüz elli altı. üç yüz elli altı milyon yüz elli beş demiş. Bakın üç yüz elli altı milyon. Herhangi bir bin var mı? Bir şey bin, üç bin, beş bin, on bin, otuz beş bin gibi bir ifade yok. O zaman binler bölüğünün tamamı sıfırdan oluşacak. yüz elli beş. yüz elli beş. Dolayısıyla tamamı sıfırdan oluşan binler bölüğü D şıkkında var. kırk iki milyon kırk beş şeklinde okunan doğal sayı kaç basamaklıdır demiş. Bakın kırk iki milyon binler bölüğünde bir şey yok. Birler bölüğünde kırk beş var. Ne olmuş oldu? sekiz basamaklı bir doğal sayı oldu. Zaten en büyük basamağın on milyonlar basamağı olduğunu şuradaki kırktan e, düşünebiliriz.
seksen bir bin iki yüz otuz dört sayısını oluşturan rakamlardan en küçüğünün basamak değeri kaçtır demiş. Buradaki rakamlara baktığımız zaman en küçük rakam hangisi? bir. Ama neyini soruyor bunun? Basamak değerini. Basamak değeri bulunurken e, rakam bulunduğu basamakla çarpılır demiştik. Bakın birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı, binler basamağı. O zaman demek ki bu bir burada binler basamağında, yani biri binle çarptığımız zaman bin olacak yine. Dolayısıyla basamak değeri bin. Evet, bu bir abaküs sorusu. Abaküste mantık şu. Ee, sağdan başlayarak küçük e, küçük basamaklar var burada. Yani ilk çubuğumuza birler basamağı, sonrakine onlar basamağı, işte yüzler basamağı, binler basamağı, on binler basamağı, yüz binler basamağı, milyonlar basamağı ve on milyonlar basamağı diye gidecek. Bize diyor ki abaküste yirmi iki milyon. Bakın şurayı bölüklerine ayıralım. üç, üç, şurası. Heh. Abaküste yirmi iki milyon otuz dört bin yüz otuz beş sayısını göstermek isteyen Ali'nin kaç boncuğa daha ihtiyacı vardır? Bir kere yirmi iki milyon yapabilmemiz için yirmi iki milyon bak yapabilmemiz için bakın burası yirmi iki değil mi? O zaman bir tane boncuk buraya ekleyeceğiz. yirmi iki milyon otuz dört bin demiş. Şurası otuz dört olmalı. Yani sıfır otuz dört, sıfır üç dört şeklinde olmalı. Dolayısıyla şu şekilde tamamlanacaktı. otuz dört bin yüz otuz beş demiş. bir, üç, beş şeklinde olmalı. bir, üç. Demek ki şurada beş tane daha boncuğumuzun olması gerekiyor. Dolayısıyla bu sayı için toplam beş, altı, yedi, sekiz, dokuz boncuğa ihtiyacımız var. Altıncı soruya bakalım. Eyüp verilen bir sayıyı okurken yanlışlıkla binler bölüğünü atlıyor. Buna göre Eyüp'ün okuduğu sayıyı aşağıdakiler, sayıyı aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. bir milyon iki şeklinde okumuş. Bakın bir milyon iki şeklinde okumuş ya. Ama bana diyor ki şimdi bir milyon iki olsaydı binler bölüğü şu olurdu değil mi? Bana diyor ki Eyüp okurken yanlışlıkla binler bölüğünü atlıyor. Yani aslında burada bir şeyler var. Sadece sıfır sıfır değil. Ama e, şu kısmı ve şu kısmı doğru. Dolayısıyla cevabımız bu olabilir.
Sayının on binler basamağındaki rakam hangisidir diye sormuş. Bakalım, bakın birler, onlar, yüzler, binler. Şurası binler basamağı. Bu ise on binler basamağı oluyor. Dolayısıyla cevabımız iki. Sayısının rakamlarının sayı değerleri toplamı yirmi ikidir demiş. B en küçük rakam olduğuna göre bu sayının rakamlarının basamak değerleri toplamı aşağıdakilerden hangisidir? Çocuklar, bir sayının rakamlarının basamak değerleri toplamı demek sayının kendisi demektir. Yani sayının kendisini soruyor bize. Şimdi diyor ki B en küçük rakam. En küçük rakam kaç? sıfır. Bu sayının rakamlarının sayı değerleri toplamı yirmi ikidir diyor. Bu haliyle A'yı düşünmeden diğerlerini topladığımızda bakalım kaç olacak? sekiz, yedi daha on beş, bir daha on altı, sıfır daha on altı. A'yı eklediğimizde ise yirmi iki olacakmış. Dolayısıyla yirmi iki eksi on altı diyerek A'nın altı olduğunu bulacağız. A altı ise on altı bin yedi yüz sekiz olmuş olacak. yedi basamaklı bir doğal sayıya aşağıdaki işlemlerden hangisi yapılırsa sayının değeri artar? Sayının değerinin artması için bazı basamaklarını artırmamız gerekiyor. Ya da bazılarını artırıp azaltıyorsak e, toplamda yine bir artışın olması gerekiyor. Bakalım binler basamağını iki azaltıp binler basamağını iki azalttığımız zaman sayı iki bin azalmış olacak. Yüzler basamağını beş artırırsak sayı beş yüz artmış olacak. Bakın burada büyük olan basamağı azalttığı için bunu ne kadar artırırsa artırsın şu an geçmedi, değil mi? beş artırdığı zaman beş yüz arttı ama iki bin azaldı. Sonuçta bu sayı azalmış oldu. Onlar basamağını bir azaltıp birler basamağını dokuz artırmak demiş. Birler basamağını dokuz artırırsa sayı dokuz artabilir. Ama onlar basamağını bir azalttığınız zaman sayı on eksilecektir. Dolayısıyla nihayetinde yine bu sayı bir azalacaktır. Yüz binler basamağını sekiz artırıp o zaman bu sayı sekiz yüz bin artar.
Milyonlar basamağını iki azaltmak. iki milyon azalır o zaman. Bakın yine benzer bir durum oldu. iki milyon azaltıp sekiz yüz artırdığınız zaman bu sayı yine e, azalacaktır. Çünkü azalma miktarı daha fazla. on binler basamağını sekiz azaltıp on binleri sekiz azalttıksa sayı azalttıysak sayı seksen bin azaldı. yüz binler basamağını bir artırmak. yüz binler daha büyük bir basamak. bir artırdığınız zaman yüz bin artacak. Bakın artış azalmadan daha fazla. O zaman toplamda bu sayının arttığını söyleriz. Yukarıdaki doğal sayının okunuşu aşağıdakilerden hangisidir diyor. Bölüklerine ayrılmış bir şekilde verilmiş zaten. Önce sayıyı okuyoruz. Bölük adını söylüyoruz. on milyon. Burada bir şey yok. elli. on milyon elli. Sayısındaki sayı değerli, sayı değeri en küçük olan rakam hangi basamakta bulunmaktadır diyor. Sayı değeri demek rakamın kendinin küçük olması demek. E, en küçük burada bir var. sıfır olsaydı sıfıra bakacaktık ama bir sonraki rakam bir. birin basamağına baktığımızda bakın birler, onlar, yüzler, binler, on binler ve yüz binler. Yüz binler basamağında olacak. Evet, sorumuza bakalım. Bir sayı vermiş sekiz basamaklı. Bunda diyor verilmeyen rakamların değerleri üç, bir ve altı olduğuna göre basamak değerleri toplamı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Verilmeyen rakamların değerleri üç, bir ve altı ama hangisinin hangisi olduğunu bilmiyoruz. Yani bu sayı bakın üç milyon bir şey bir şey de olabilir. altı milyon küsür de olabilir. bir milyon küsür de olabilir. Ama şunu söyleyebiliriz. Bakın bir milyon küsür olabilir, altı milyon küsür olabilir ama otuz milyon olamaz. Bir defa bunu geçtim. Şimdi bir milyon küsür olduğu zaman şurası altı, şurası üç olduğunda altmış bin üç yüz olması gerekirdi. Yani şurası üç yüz olabilir, altı yüz olabilir. Ama burada otuz yapmış, üç yüz yapmamış. Bunu geçiyorum. Şuna gelelim. altı milyon yine ikisi de. Üçgenin bulunduğu yer on milyonlar basamağı. O zaman burası üç milyon olamaz. Ne olabilir? otuz milyon olabilir. Geriye kalan bir ise buraya yazıldığında yüz bin olabilir. Bu üç tane rakamın basamak değerlerinin toplamı altı milyon otuz bin yüz olabilir.